Dağınık Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir kuru fasulye tarifim var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzetine bayılacaksınız. Hemen tarife geçelim. Öncelikle tencereye 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledikten sonra etleri ilave edip mühürlüyoruz. Etlerin rengi dönünce kapağını kapatıp kendi suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Kendi suyunu çekince üzerine 1 litre sıcak su ekliyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. 1 saat pişmeye bırakıyoruz. Etlerimiz pişerken fasulyeye geçiyoruz. Akşamdan ıslatıp suyunu süzdüğüm fasulyeleri tencereye alıyorum. Üzerine geçecek kadar su dolduruyorum ve 45 dakika pişmeye bırakıyorum. Pişirmenin ortalarına doğru üzerinde oluşan beyaz köpükleri alıyorum. Fasulyeleri 45 dakikanın sonunda ocaktan alıp suyunu süzüyorum ve bir kaba alarak üzerine sıcak su ilave ediyorum. Fasulyelerin kırılmalarını engellemek için bu işlemi uyguluyoruz. Fasulyeler sıcak suda beklerken tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Doğranmış bir adet soğan ve 2 diş sarımsağı ekliyoruz. Bir dolu yemek kaşığı salçayı da ekleyip kavuruyoruz. Fasulyemizin renginin daha canlı olması için yarım çay kaşığı kırmızı pul biber ekliyoruz. Ardından kabukları soyulmuş ve küp küp doğranmış bir adet domatesi ekliyoruz. 1 saat pişirdiğimiz etlerimizi içindeki su ile birlikte ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Sıcak suda bekleyen fasulyelerin suyunu süzüp ilave ediyoruz. Ben 3 su bardağı fasulye kullandım. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ettikten sonra karıştırıp üzerine 2 su bardağı sıcak su ekliyorum ve kapağını kapatıp yarım saat pişmeye bırakıyorum.
Yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbiriyle güzelce özdeşleşmiş durumda. Mutlaka denemelisiniz. Bu lezzeti kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmına püf noktaları ekleyeceğim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.